Değerli arkadaşlar, asayiş toplantımıza başlamadan önce yeni yılınızı tekrar tebrik ediyorum. 2026 yılının Erzincan'ımıza, Erzincanlı vatandaşlarımıza, ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Şimdi sizlere 2024 ve 25 yılı bütün asayiş olaylarını ana başlıklarla karşılaştırmalı olarak sunacağım. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim, ilimizin asayiş ve güvenlik durumuyla ilgili kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla düzenlemiş olduğumuz basın toplantısına hoş geldiniz. Bu vesileyle tekrar yeni yılınızı tebrik ediyorum. Siz değerli basın mensuplarımızı ve bütün Erzincanlı hemşerilerimizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, asayiş olaylarından trafik denetimlerine, aranan şahısların yakalanmasından göçmen kaçakçılığına, uyuşturucuyla mücadeleden terör olaylarına kadar ilimizin huzur ve güvenliği için fedakarca görev yapan emniyet ve jandarma birimlerimizin yaptığı çalışmalar neticesinde elde ettiğimiz bazı önemli verileri şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk başlığımız terör olayları. 2025 yılı içerisinde ilimiz genelinde terör örgütlerine yönelik olarak 49 operasyon gerçekleştirilmiş olup, gerçekleştirilen operasyonlarda 54 kişi adli makamlara sevk edilmiştir. İkinci başlığımız asayiş suçlarıyla mücadele. Kişilere karşı işlenen 10 önemli suça ilişkin veriler incelendiğinde ilimiz genelinde 2024 yılında toplam 2512 olay meydana gelmiş. 2025 yılında ise meydana gelen olay sayısı 2024 yılına göre %7 azalarak 2340'a düşmüştür. 2024 yılında ve 2025 yılında kişilere karşı işlenen suçlarda tüm olaylar aydınlatılarak aydınlatma oranımız %100 olmuştur. Mal varlığına karşı işlenen 9 önemli suça ilişkin veriler incelendiğinde ise ilimiz genelinde 2024 yılı içerisinde toplam 355 olay meydana gelmiş olup 2025 yılında ise meydana gelen olay sayısı 2024 yılına göre %21,7 azalarak 279'a düşmüştür. Mal varlığına karşı işlenen suçlar kapsamında 2024 yılında meydana gelen olayların %97.8'i, 2025 yılında meydana gelen olayların ise %98.6'sı aydınlatılmıştır.
2025 yılında ilimiz genelinde otodan hırsızlık, kapkaç, yan kesicilik ve motosiklet hırsızlığı olayları meydana gelmemiştir. Bir diğer konu başlığımız aranan şahıslar. İlimiz genelinde 2025 yılı içerisinde kolluk birimlerimizce yapılan çalışmalar sonucunda çeşitli suç ve türlerinde kesinleşmiş hapis cezası olan ve bu nedenle arama kaydı bulunan 0 ile 5 yıl arasında kesinleşmiş hapis cezası bulunan 597 kişi, 5 ile 10 yıl arasında kesinleşmiş hapis cezası bulunan 37 kişi, 10 yıl ve üzeri kesinleşmiş hapis cezası bulunan 16 kişi olmak üzere toplam 650 kişi yakalanarak ceza infaz kurumlarına teslim edilmiştir. Ayrıca ifade için aranan 2055 şahıs hakkında da gerekli işlemler yapılmıştır. Diğer bir konu başlığımız arkadaşlar ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı. Ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı kapsamında 2025 yılı içerisinde yapılan operasyonlar sonucunda 105 tabanca, 72 kuru sıkı tabanca, 6 uzun namlulu tüfek ve 130 av tüfeği olmak üzere toplam 313 silah ele geçirilmiş olup 386 kişi hakkında gerekli yasa işlemler yapılmıştır. 2025 yılı içerisinde ilimiz genelinde organize suç kapsamında herhangi bir olay meydana gelmemiştir. Bir diğer konu başlığımız uyuşturucuyla mücadele. 2025 yılı içerisinde ilimiz genelinde uyuşturucu imal ve ticaret suçu kapsamında toplam 82 operasyon yapılmış olup yapılan operasyonlar sonucunda gözaltına alınan 115 kişiden 52'si adli makamlara teslim edilmiştir. Kullanıcılık ve diğer suçlar kapsamında ise 2025 yılında ilimiz genelinde 324 olay meydana gelmiş olup meydana gelen bu olaylarla ilgili 356 kişi gözaltına alınmıştır. 2025 yılı içerisinde yapılan operasyonlar sonucunda 4 kilo 877 gram esrar, 1 kilo 58 gram kokain, 901 gram eroin, 841 gram bonzai, 17 kilo 730 gram metamfetamin, 12 kilo 789 gram skunk, 392 gram bonzai ham maddesi ve 63 gram afyon sakızı olmak üzere toplam 38 kilo 651 gram uyuşturucu madde, 3380 kök kenevir ve 8771 adet sentetik ecza ele geçirilmiştir.
Siber suçlarla mücadeleye baktığımız zaman değerli arkadaşlar, 2025 yılı içerisinde siber suçlarla mücadele kapsamında yapılan siber devriyelerde 230'u asayiş, 125'i terör, 98'i güvenlik, 19'u siber, 3'ü narkotik, 11'i kaçakçılık, 291'i de diğer suçlar olmak üzere suç unsuru tespit edilen toplam 777 şahıs ve hesap hakkında işlem yapılmıştır. Trafik denetimleri 2024 yılında ilimiz genelinde meydana gelen trafik kazalarında kaza yerinde hayatını kaybeden kişi sayısı 32 iken 2025 yılında meydana gelen trafik kazalarında kaza yerinde hayatını kaybeden kişi sayısı 9'a düşmüştür. İlimiz genelinde 2024 yılı içerisinde denetlenen toplam araç sayısı 614.202 iken denetlenen araç sayısı 2025 yılında %8.4 artarak 665.393 olmuştur. Yapılan denetim ve uygulamalarda trafik kurallarına uymadığı tespit edilen kişi ve araçlara gerekli işlemler yapılmıştır. İlimiz genelinde 2024 yılı içerisinde çakar denetimi yapılan toplam araç sayısı 54 iken bu sayı 2025 yılında %20 artarak 65 olmuştur. 2025 yılı içerisinde çakar denetimi yapılan iki araca da işlem yapılmıştır. İlimiz genelinde 2024 yılı içerisinde denetlenen toplam ticari taksi sayısı 2303 iken bu sayı 2025 yılında %25 artarak 2878 olmuştur. 2025 yılı içerisinde yapılan denetimler sonucunda 202 ticari taksiye de işlem yapılmıştır. İlimiz genelinde denetim yapılan okul servisi verilerine baktığımızda ise 2024 yılı içerisinde denetlenen toplam okul servisi sayısı 3170 iken bu sayı 2025 yılı içerisinde %23.7 artarak 3920 olmuştur. 2025 yılı içerisinde yapılan denetimler sonucunda 197 okul servisine de işlem yapılmıştır. Son olarak düzenli göçmen sayısı 2025 yılı Aralık ayı sonu itibariyle Erzincan'da geçici koruma altındaki Suriyeli sayısı 106 kişidir arkadaşlar. Düzensiz göçle mücadele kapsamında 2025 yılı içerisinde ilimiz genelinde toplam 79 operasyon yapılmış olup yapılan operasyonlar sonucunda 40 organizatör tutuklanmış, 77 araca da el konmuştur. İçerisinde GöçNet veri tabanına bağlı bilgisayar, parmak izi cihazı, il göç uzmanı ve tercüman bulunan iki mobil göç noktasında 2025 yılı içerisinde toplam 4541 kişiye kimlik denetimi yapılmıştır.
Yapılan kimlik denetimlerinde tespit edilen 5 düzensiz göçmen hakkında gerekli işlemler de yapılmıştır. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim, Erzincan'ımız genel olarak huzurlu ve güvenli bir şehirdir. Şehrimizin huzur ve güvenliğini bozmaya çalışanlara da kesinlikle müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz de. Suç ve suçlularla mücadelemiz kesintisiz ve kararlılıkla devam edecektir. Bu nedenle Erzincan'ımızın huzuru ve güvenliği için mesai mefhumu gözetmeksizin özveriyle görev yapan Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızın tüm kahraman mensuplarına teşekkür ediyorum. Ayrıca Erzincan'ın huzuru ve güvenliği için gece gündüz çalışan, emek veren ve şehrin marka değerini korumak için hassas bir şekilde habercilik yapan basın mensuplarımıza, sizlere, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizlere her zaman destek olan siz basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu huzur şehrinin ayakta kalması için hem emniyetimize hem jandarmamıza destek veren, dua eden hemşerilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri ve kıymetli hemşerilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Sağlıklı ve huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum. Sağ olun arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz.
Soru alabilir miyim?
Tabii alabiliriz efendim, buyurun.
Sayın Valim, en son Ergan'da ciddi açılışlar yapıldı. Gerçekten Ergan hayalimizin bir tık daha üzerine çıktı. Bu şimdi çalışmalar sonlandı mı? Yoksa daha çalışmalar neler var? Yeni sürprizleriniz, projeleriniz var mı? Onlardan da öğrenmek isteriz.
Şimdi arkadaşlar ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu 10 Ocak Gazeteciler Günü'nde de sizlerin bu şehre verdiğiniz katkılardan dolayı hepinize teşekkür belgesi takdim edeceğiz. Hakikaten Erzincan, şunu çok samimiyetle söylemem gerekiyor. Bir yerde iyilik ve güzellik varsa bu tek taraflı olmuyor. Bu Erzincan'ın insanı, kurumları, basın mensuplarıyla hep beraber oluyor. Ergan'da biliyorsunuz şehirlerin güçlü yönleri, zayıf yönleri var. Bizim en güçlü yönlerimizden birisi tarım ve hayvancılık, doğa ve su sporları, aynı zamanda kış turizmi. Şimdi Ergan yani bu haliyle şimdi bir defa yatırımcıların çok dikkatini çekti. Çok ciddi rağbet var. Şimdi tabii ki orayı tamamen böyle bir inşaat haline dönüştürmemek lazım. O doğal güzelliğini de bir şekilde korumamız gerekiyor.
Şu anda buraya inmeden önce mesela Türkiye'nin belki de yurt dışına gidecek, daha ünlü dağlarında kayacak insanların beni telefonla araması beni çok mutlu etti. Bu ilin valisi olarak. Sayın Valim işte oraya gelebilir miyiz, oranın şartları nelerdir diye. Şimdi şöyle bakmak gerekiyor. Şimdi yani burada hepimiz bir aileyiz. Bunları söylemem gerekiyor. Şimdi bir şehirde önce bir zihniyet değişimi yapmanız gerekiyor. Zihniyet değişimini yapmazsanız o şehirde yapılan işlerin sürekliliği olmaz. Ve şehirlerde ciddi bir aidiyet duygusunu oluşturmanız gerekiyor. Bizim çocukluğumuzda büyüklerimiz bize derdi ki sizin birbirinize saygınız olmazsa dışarıdan bakan insanların size hiç saygısı olmaz. Öncelikle bu şehirde yaşayan herkesin bu şehre bir şekilde kalbi bir aidiyet duygusunu oluşturmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için de sadece Ergan değil. Bakın cezaevine giderken sol tarafınızda 600 dönüm bir sera alanı var. %99'u bitti. Bazı yerlerde üretime başladı. Ve geçen işte ulusal bir market diyor ki buradaki yaptığınız bütün üretimlere biz şimdiden talibiz. Diğer taraftan bizim bir fasulyemiz var. Dermason fasulyesi. 2002'ye kadar bu şehirde 40 bin ton üretilmiş. Ve bu şehirde fasulye ofisi kurulmuş. Ama şu anda 1500-1200 tonlara kadar düşmüş. Yine aynı ulusal market diyor ki 40 bin ton üretirseniz biz bunu alırız. Şimdi bir taraftan şehrin güçlü yönlerini, yani tarımda, hayvancılıkta, işte turizmde, işte doğa ve su sporlarında bir geliştirmeniz gerekiyor. Bir taraftan gençlik, okullar, eğitim ve kültürü de ayağa kaldırmanız gerekiyor. Yani bu bileşik kaplar teorisi gibi. Şimdi mesela ayın 15'inde Ergan Dağı'nda Avrupa Snowboard yarışması olacak. 15 ülkeden 280 sporcu gelecek buraya. Bu ne demek? Şimdi bazen şöyle eleştiriler geliyor. İşte Ergan zenginler için yapıldı. Arkadaşlar orada açılan Mado piyasadan %35 daha aşağı. Ben her cumartesi pazar oraya gidiyorum. Orada 2000-3000 kişi var. Orada memuru var, çiftçisi var. Zengini de olsun. Yani bir şehre dışarıdan insanların gelmesi şudur. Sizin çevrenizi, orayı burayı gördük. Bugün mesela beni arayan kişiler hafta sonu gelen insanların gidip onları anlatmasıyla beni arıyor. Şimdi bir gazeteci arkadaş aradı. Sayın Valim dedi şu anda 40 bin fitte Amerika'ya gidiyorum. Uçağın Wi-Fi'siyle konuşuyorum. Burada çok ünlü biri var dağa gelmek istiyor. Dedim hemen telefon numaramı ver gelsin.
Şimdi bizim derdimiz burada bir şehre dışarıdan ne kadar insan gelirse, o şehrin güzelliklerini gider dışarıda ne kadar anlatırsa o şehir o kadar anlamlı ve değer bulur. Bunu görmemiz gerekiyor bizim. Bizim eksiklerimiz olabilir. Ama beraber birlikte bu eksiklerimi gidermemiz lazım. Ben size niye gerçekten samimi teşekkür ediyorum. Belki çoğu ilde bu yoktur. Bir yerde bir şey şehrin marka değerini düşürecekse bize diyorsunuz ki Sayın Valim böyle bir durum var, bir bakar mısınız diyoruz. Biz de hemen arkadaşları gönderiyoruz. Gerçekten yapıyoruz. Ya bu şehir yani elbette haber olacak. Elbette olumsuzluklar olacak. Şimdi mesela geçen birisi bir yorum yazmış. Buraya hep zenginler geliyor. Ben o arkadaşla tam 25 dakika konuştum telefonda. Dedim bak sen beni eleştirmiyorsun. Böyle bir şey diyorsun. Ama bak buraya gelen insanlar bakırcılara gidip sorabilirsiniz şu anda buradan çıktıktan sonra. Sayın Valim diyor Ergan hareketli olduğundan bugüne bakır satışlarımızda patlama oldu. Gel buradaki lokantalarda yemek yiyorlar. Şu anda bizim şehirdeki otellerimizde bile doluluk oranı geçmiş yıllara nazaran %90'ların üzerinde. Bu şehire girdi yapıyor. Bu şehirde gelip esnaftan harcamalar yapıyor. Ve o arkadaş da şöyle dedi. İlk kez bir vali dedi 25 dakika dedi benim yaptığım bir yorumla ilgili beni ikna etmeye çalışıyor. Sen benim şahsıma hakaret etmedin, eleştiri yapmadın. Ama siz Ergan sadece zenginlerin gittiği bir yer derseniz ben üzülürüm. Çünkü hafta sonu ben gidiyorum orada görüyorum. Her kesimden herkesin gelip nefes aldığı bir yer. Orası bizim malımız da değil. Biz bugün buradayız, yarın yokuz. Orası Erzincan'ın malı. Herkes oraya sahip çıkmalı. Hayvancılıkta da böyle, tarımda da böyle. Şimdi mesela gençler. Türkiye'de kütüphanelerden en çok kitap alan çocuklar Erzincan'ın çocukları. Yetenek testinde Türkiye birincisi Erzincan'ın gençleri. Okul sporlarında Türkiye birincisi Erzincan. Geçen mesela gittiler Karadeniz'de, yani gerçekten şunu samimi olarak söylüyorum. Bu şehirde madalya alan çocukları yazmaktan yorulduk biz. Gençleri, ihtiyarları, tarımı, sanayisi, kış sporları, doğa ve su sporları. Şimdi bizim Ergan Dağı'nın diğer bütün kış dağlarından en farklı özelliği şu. Şimdi 3. Ordu'nun içerisinde kapanan bir yolumuz var. Buradan Milli Savunma Bakanımıza da çok şükranlarımı arz ediyorum. Biz oranın açılması ile ilgili bir talep yazısı gönderdik ve talep yazısı kabul edildi. Şimdi özel idare ile belediye anlaştılar. Biz o yolu da açtığımızda tabii oradan direkt Terzi Baba'ya 800 metreden geçecek.
Terzi Baba'ya geçelim.
İnsanlar dualarını yapacaklar. Oradan da direkt olarak Ergan Dağı'na çıkacaklar. Ergan'ın diğer dağlardan farkı yaz aylarında da hareketli olması. Yani 3-4 ay orada kış ayından sonra bir hareket. Çünkü Ergan yazın kıştan daha hareketli. O zaman yazın ne yapacağız? Doğa ve su sporları ile ilgili şimdiden çalışmalar yapıyoruz.
İşte raftingle ilgili, işte kano ile ilgili. Ondan sonra bir rotalar belirleyip gezi turları yapacağız. Kemaliye. Böylece bir konsept belirlemeye çalışıyoruz. Yani hem turizmde, hem tarım ve hayvancılıkta, hem gençlikte, hem sosyal projelerde Erzincan'ımızı en iyi şekilde tanıtmaya çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bunları devam edeceğiz inşallah. Bizim bütün amacımız Erzincan, bir de çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Geçen İran Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Dedi ki böyle giderse Tahran'ı taşıyacağız. Niye dedi bu açıklamayı? Çünkü su krizi var. Bugün dikkat edin, büyük şehirlerde inanılmaz derecede artık 3 gün 5 gün sular kesiliyor. Burada yine teşekkür ediyorum Fatih Bakanımıza, Fatih Kacır Bakanımıza. Biz Erzincan'a su ihtisas organize açılması teklifinde bulunduk. Şu anda gelip bunun altyapısına bakıyorlar. Yani bugün Erzincan gelecek 10 yılda Türkiye olarak potansiyeli en yüksek illerden birisi ve bizim kaynak sularımızın pH'ı en düşüğü 8.4 arkadaşlar. Hatta bizim bir suyumuz var. Ankara'ya gönderdik. 9.4 çıktı. Oradan bir genel müdürümüz bana dedi ki Sayın Valim bunda bir sıkıntı olması lazım. 9.4 diye bir pH olmaz. Bu defa Samsun'a gönderdik. Yine 9.4 çıktı. Zemzem'in pH'ı 10 biliyorsunuz. Yani mesela Erzincan bu konuda da inanılmaz bir potansiyeli var. Bu potansiyeli ortaya çıkaracağız. Bununla ilgili muhteşem bir çalışmamız var. Bir bakanlıkla birlikte bitmek üzere. İnşallah bir iki haftaya bitince onun da müjdesini vereyim ama önüne ipucunu vereyim. Yaklaşık 350 milyonluk bir yatırım olacak Erzincan'a bu suyla ilgili. Bir ay içerisinde belli olacak bu. Bu çok değerli. Yani su bakımından, yani Türkiye'nin geleceği açısından bu su çok değerli olduğu için Erzincan bu noktada da potansiyeli olan bir şehir. Onun için şehrimizin elbette eksiklerimiz var, hatalarımız var, insanız, kurumların da hataları var, hepimizin var. Ama beraber, birlikte birbirimize dayanarak, kenetlenerek bu sıkıntılarımızı aşacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Efendim, az önce açıkladınız asayiş verilerini ama Türkiye'deki sıralaması herhalde birinci sıra olacak bu verilerle.
Şimdi ben onu da söyleyeyim.
Öyle mi gözüküyor?
Şeyi de bir getirseydiniz onu gösterelim ya. Bakan Bey'in gönderdiği o teşekkür belgesi nerede arkadaşlar? Kenan o teşekkür, bunu size bir göstereyim onu. Geldi o. 2000 yani şu anda
90, 98 Nokta 6 aydınlatma oranıyla Türkiye'de herhalde ilk sırada yer alan bir kent.
Evet. Evet. İllerden birisi. Bize de 2025 yılının asayişle ilgili başarı belgesi geldi. Onu da size burada göstermiş olayım. Erzincan bu konuda çok yani maşallah dememiz gerekiyor.
Allah nazardan saklasın.
Bazen Allah nazardan saklasın. Yani iyi dedikten sonra nazar değiyor biliyorsunuz. Onun için bu daha da huzuru arttırmak için elimizden gelen bütün gayreti, tekrar söylüyorum, burada da söyledim. Bu şehrin en güzel taraflarından birisi bizim şehrimizde organize bir suç yok. Yani bütün suçlar bireysel suçlar. Bunu da azaltmak daha kolay. Onun için ailelerden başlayarak gençler, hepimiz birlikte elimizden gelen bütün gayreti göstermemiz gerekiyor. Burada sizin katkınız da çok büyük. Teşekkür ediyoruz. Evet, şöyle arkadaşlarımız da gelsin. Bizim Sayın Bakanımızın bize gönderdiği, yani okuyayım isterseniz, ilimizde kamu düzeni ve güvenliğin sağlanması amacıyla 2024 yılında bir önceki yıla kıyasla büyükşehir olmayan iller içinde 100 bin kişi başına düşen kişilere karşı işlenen suçların oransal olarak azaltılmasında ilk 5 sırada yer alan il olmanızdan dolayı sizi bu başarı belgesiyle ödüllendiriyor. Başarılarınızın artarak devam etmesini diliyorum. Tabii ilde bu Sayın Bakanımız Mülki İdare Amiri vali olduğu için valiye gönderiyor ama burada emniyet ve jandarmamız adına biz bunları alıyoruz. İnşallah 2025 yılında da devam eder diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Evet. Dışarıda bir fotoğraf çekelim.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Sayın Valim, bir soru daha sorayım.
Doldur. Doldur. Tamam. <laughs> Doldurma bak.
Son günlerde Erzincan Spor'la ilgili çok
Tebrik ediyorum komutanım.
Heh.
güzel haberler alıyoruz.
Tamam. Ben onunla ilgili bir şey söyleyeyim.
Çok güzel gelişmeler var Sayın Valim. Siz de takip ediyorsunuz.
Allah razı olsun. Bu önemli konu.
Erzincan Spor'la ilgili de
Arkadaşlar,
Bir saniye efendim.
bu konu önemli bir konu. Şimdi Erzincan Spor gerçekten hepimizin ortak paydası. Siyaset üstü bir yer Erzincan Spor. Ve bundan önceki yönetimden ki arkadaşlar da hiçbir yönetim başarısız olmak için talip olmaz. Her şey böyledir. Yani siz orada bir başarı yakalamak için olursunuz. Fakat bu kulüplerde mali disiplin çok çok önemli. Eski yönetimimiz bu mali konulardaki sıkıntılardan dolayı yeni yönetime bu işi devretti. Ben öncelikle yeni yönetim kurulu başkanımızı ve üyelerini kutluyorum. Geçen gün zaten Erzincan'ın yetiştirdiği iş adamlarından birisinin de sosyal medyadaki mesajını da gördüm. Ve çok mutlu oldum. Çünkü Erzincan'ın gerçekten Erzincan'ın adı, yani Erzincan'ın ismi Ve adı çok daha büyük, şehirden daha büyük. Ve dışarıda gerçekten Erzincan'a gönülden bağlı iş adamlarımız var. Ben yeni başkanımızın bu sinerjiyi oluşturacağına inanıyorum. Yeni bir adım, biz hep beraber samimi olarak destek verelim. Bir yerinden tutalım, destek verelim, samimiyetle yüreklendirelim, morallerini bozmayalım. Bizim gibi küçük şehirlerin en temel özelliklerinden birisi, iki şey çok hızlı yayılıyor. Hem iyilikler hem dedikodular. Bu ara biraz dedikoduları kesip iyilikleri, yani ne işin vardı burada, niye geldin Erzincanspor'a diyen yapmayın arkadaşlar. Ya bu takımın sahipsiz kalması hepimize zarar. Bir ortak paydamız var. Cumartesi pazar gidiyoruz. Orada maçı izliyoruz ya da takip ediyoruz. Onun için yeni yönetime destek verelim, yüreklendirelim, işin bir tarafından tutalım. Yani tökezlemeyelim. Onları gayretle, samimiyetle başarılı olmaları için çaba sarf edelim. Başkanımız bir sinerjiyle başladı. Bizler de ilin valisi olarak elimizden gelen bütün gayret ve çabayı göstereceğiz. Biz diğer yönetimlere de bir ilin valisinin sınırları içerisinde, bunun altını da çizerek söylüyorum. Yani sınırlarımız belli arkadaşlar. O sınırlar içerisinde yapmamız gereken bütün gerçekten emeği, desteği verdik. Bu arkadaşlarımıza da vereceğiz. Bütün gayemiz, çabamız Erzincanspor'un iyi bir yerde olması. İnşallah bu sene orta sıralarda ligi bitirirsek gelecek yıl daha sistemli bir mali disiplinle birlikte daha yukarılara oynarız diye düşünüyorum. Ben tekrardan yeni yönetim kurulu başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine başarılar diliyoruz ve her zaman onların yanında olduğumuzu da buradan deklar etmek isterim. Teşekkür ediyorum. Evet.